Bu video zihninde susturduğun her şeyi sahneye çağıracak. Çünkü bazı düşünceler bastırıldığında susmaz. Fısıldayarak içini çürütür. Anlamazsan kaybedersin. Birini ya da bir şeyi anlamadan seversen kurban olursun. Anlamadan güvenirsin, anlamadan inanırsın, anlamadan alan açarsın. Ve sonra parçalandığında neden dersin? Neden? Ama cevap en başından belliydi. Sen anlamadın, bakmadın, görmedin, okumadın. Çünkü anladığında artık görmezden gelemezsin. Bu yüzden çoğu insan aptal kalmayı seçer. Güvende kalmak için. Ama bilmedikleri bir şey var. Cahillik bir süreliğine korunaklıdır. En nihayetinde seni yutar. Hayat puslu değil. Sen bakmamayı seçiyorsun. Kime değer verdin? Neye bağlandın? Asıl soru. Kendini neye kurban ettin? Eğer bu soruların cevabını bilmiyorsan zaten çoktan kaybettin. Ama hala yaşıyorsun. Nefes alıyorsun. O zaman umut var. Hala anlamak için bir şansın var. Anlamak için geç değil. Ama anlamamakta ısrar edersen bir gün her şey için çok geç olacak. Ve o gün geldiğinde ne kadar kaçarsan kaç, gerçek seni en zayıf anında bulacak ve hiç affetmeyecek.